Evet, merhaba gençler. Şimdi rasyonel sayılara toplama çıkarma ile ilgili ilk testimiz olan Gold Test 4'e geçiyoruz. Evet, klasik bir toplama çıkarma sorusu. Tabi toplayıp çıkarırken tam sayılarda olduğu gibi aynı işaretleri toplayacağız. Farklı işaretleri çıkaracağız. İsterseniz başlayalım buradan. Bir kere burada hepsi aynı paydaya sahip. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben kolay olsun diye en baştakini de istersen kesirli tam sayılı yerine bileşik yapalım. 2 kere 2 4, 1 ekledim 5 bölü 2. Şimdi gerisi aynen kalacak. Sadece yazıyorum şimdi. Daha işlemi yapmadım. Bir kere ortak payda 2'yi yazdım. 2'nin payından artı 5 geldi. İkincisinin payından eksi 3 geldi. En sonun payından eksi 7 geldi. Aynı işaretleri topluyordum. Eksi 10 yaptı. Eksi 10 ile artı 5 kaldı yan yana burada. Farklı işaretleri çıkaracaktım. Ondan 5 çıkardım 5. Eksiler fazla olduğu için eksi 5 bölü 2 oldu. O da C şıkkı. Evet, geldik 2'ye. Hepsini bulacağız tek tek önce. Hepsini toplayacağım için ben hepsinin paydasını şimdiden eşitleyeyim. 2 ve 3'ler altta eşitlenir. Yani bunu 2 ile, bunu da 2 ile çarptığımda aç kapat yapalım yine. Evet. Bunu 2 ile çarptım. Bunu da 2 ile çarpacağım. Bunları da 3 çarpayım ki paydaları 6 olsun. Şimdi burası eksi 3 bölü 6 oldu. Burası eksi 9 bölü 6 oldu. Burası eksi 2 bölü 6 oldu. Burası da 4 bölü 6 oldu. Şimdi yıldızı bulurken şu ikisini, üsttekini ve soldakini toplayacağım. Bir kere payda 6 artık. Hepsinde paydanın 6 olduğunu biliyorum. Çünkü eşitledim hepsini 6'ya. Şimdi payları aynı işaretle toplayacağım. Farklı işaretlerini çıkaracağım. Burada eksi 3 ve eksi 2 aynı işaretli toplarsak eksi 5 yapar. Kare içinde eksi 3 ve artı 4. Bunun çünkü işareti artıdır. Çıkaracağım. Artı 1 yapar. Yıldız, daire içinde eksi 9 ile eksi 2 toplarsam eksi 11 yapar. Üçgen içinde eksi 9 ile artı 4 farklı işaret çıkarırsam eksi 5 yapar. Önce yıldızdan çıkaracakmışız üçgeni. Yani şu kısmı yapıyorum önce bakın. Kalemi bulursam. Önce yıldızdan üçgen çıkaracağız. Pardon, evet, yıldızımız eksi 5 bölü 6. Onu yazdım.
Çıkaracağım. Neyi? Üçgeni. Üçgen de eksi 5 bölü 6. Burada çıkarmayı toplamaya dönüştürüp bir sonrakinin işaretini artı yapıyordum. Yani daha işaret değiştiriyordum. Eksi 2'nin artı oldu. Eksi 5 bölü 6 artı 5 bölü 6 bunlar zaten farklı işaret çıkartılınca 0 bölü 6 kalacak. Yani 0 yapacak. Burası gitti. Geldik şimdi ikinci tarafa. Kareden 1 bölü 6'dan çıkaracakmışız daireyi, yani eksi 11 bölü 6. Yine çıkarma işlemi var. Sonra arkasında bir tane daha işaret olduğu için aynı işaretleri isterseniz bak farklı bir yöntem yapalım. Aynı işaretleri burada daha doğrusu iki tane işaret yan yana geldiği için bunları çarparsak artı yapar. Yani artık 1 bölü 6 artı 1 11 bölü 6. Toplarsam 12 bölü 6 yapar. Böldüğümde 2 tam yapar. O da C şıkkı yapmış oldu. Evet, geldik 3'e. Yine klasik bir soru. Hemen payda eşitleyeceğiz. Bunu çarpalım 6 ile, bunu çarpalım 2 ile. Bir kere artık paydalar 12 olacak. Ortak paydayı yazdım. İlkinden 6 kere 1 eksi 6 geldi. Sonra ikincisi zaten eksi 2. Arada hep bu arada toplama işlemi olduğu için bir işaret değişikliği yapmıyorum daha. Çıkarmada olduğu gibi. En sonunda da 5 kere 2 10'dan eksi 10. Payda 12. Payların hepsini topluyorum çünkü hepsi eksili. Burası 18 yapar, yani eksi 18 yapar. Şıklarda yoksa sadeleştireceğim. Bunun ikisi de 6'ya bölünür. Eksi 3 bölü 2 yapar. O da şıklarda yoksa bunun tamını yaptığımızda eksi 1 tam 1 bölü 2 olur. O da Adana. Soru 4'e geldik. Diyor ki bunlar üsttekini geçelim de alttaki bilgi, yani üstteki bilgi geçelim, alttakini okuyalım. Üzerinde rasyonel sayılı yazılı olan balonlardan hangi renk balon patlatılırsa kalan balonların üzerinde yazan rasyonel sayıların toplamı bir tam sayı olur. Burada deneyelim sıra sıra. Örneğin kırmızıyı patlattık diyelim. Geri kalanı topluyorum bunları. Bir kere paydası 17. Aynı işaretleri toplayacaktım. 21 ve 9 artı. Bunları toplayınca 30 yapar. Eksi 13 var. 30'dan 13 çıkardım 17. 17 bölü 17 bir tam yapacağına göre tutturduk. Demek kırmızıyı patlatınca sonuç bir tam sayı oldu. Evet, geldik 5'e. Aslında buradaki bir birleşme özelliğinin yorumu. Çünkü sağ ve solda aynı sayılar var. Bakın burada 1 bölü 9'lar var. 3 bölü 5'ler var. Demek ki x yerine de 7 bölü 12 gelecek. Sadece parantezin yeri değişmiş. Buradan birleşme özelliği. Evet, soru 6'da A şıkkı değişme özelliğiyle ilgili. Çünkü bakın 7 bölü 6 burada olduğuna göre geri kalan da 2 bölü 3 olacak A yerine. Sayıların yerleri değişmiş. İkincisi ise soru 5'te yaptığımız gibi yine birleşme özelliği. Parantezin yeri değişmiş. Bakın 4 bölü 3 var. 1 bölü 2 var. Aradaki 2 bölü 5 yok. Demek ki bu 2 bölü 5.
Zaten burada ben bir sayıyı toplayarak 0 yapmak istiyorsam bunu toplama göre tersle toplarım. Yani eksisi sayı artılıysa eksili toplarım. Eksi 3 bölü 2 olur bu da. Şimdi yerine yazıyorum. B'den C'yi çıkaracağız. Yani B'miz nerede? 2 bölü 5 eksi C'miz eksi 3 bölü 2. Bir daha eksi A'mız 2 bölü 3. Burada iki işaret yan yana geldiği için çarparsam 2 bölü 5 artı 3 bölü 2 eksi 2 bölü 3. Bunların paydasını 30'da eşitleyebilirim. Bunu 6 ile, bunu 15 ile, bunu da 10 ile çarpıyorum. Bir kere paydamız 30 şu an. İlk pay kısmının 6 kere 2 12 geldi. İkincinden 15 çarpı 3 artı 45 geldi. Eksi sonra 2 çarpı 10'dan 20 geldi. Burada ikisini toplarsam 57, 20'yi çıkardım. 37 bölü 30 oldu. O da C şıkkında var. Evet, şimdi geçelim soru 7'ye. Yine klasik bir soru. Önce bu kısmı yaparsak bir kere burada 2 ve 8 sadeleşiyor. 2'ye bölsem 1, 2'ye bölsem 4. O zaman bu ikisinin toplamı da 1 bölü 4, 1 bölü 4 paydalara eşit olduğu için 2 bölü 4. Hatta bir daha sadeleşiyor 2 ile 1 bölü 2. Yani aslında benim yapacağım işlem 3 bölü 15'ten 1 bölü 2'yi çıkarmak olacak. Çıkarırken payda eşitleyeceğim. Bunu ne yapacağım? 2 ile. Çünkü bunlar 30'da eşitleniyor. Bunu da 15 çarpıyorum. Yani 6 bölü 15'ten çıkaracakmışım. 6 bölü 15 değil tabii ki 6 bölü 30'dan çıkaracakmışım 15 bölü 30'u. Bu artı bu eksi unutmayalım. Payda bir kere 30. Farklı işaretleri çıkaracağım. Artı 6 eksi 15. Çıkarırsam burada eksi 9 bölü 30 yapar. 3'e bölsem bunları da eksi 3 bölü 10 yapar değil mi? Bunları 3'e böldüğümde. Bu da eksi 0,3 diye yazılır. Bu da Bursa. Bakalım soru 8'e. Klasik bir soru. Şimdi bir kere şurasını şöyle düşünelim. 7 bölü 20 ile neyi toplarsam 15 bölü 20 yapar. Demek ki payda 20 olmuş ki burada toplanmış. Ve 7, 8, 15'e çıktığına göre 8'e toplanmış demek. Çünkü 7, 8 daha 15 yapar. Demek ki burada x bölü 5 yerine 8 bölü 20 yazılmış değil mi? Ben 20'yi 5'e çevirmek için ne yapmam lazım? Demek ki bu kesri 4 ile sadeleştirerek buraya yazmış. O zaman 2 bölü 5 olur. Yani payda 5 iken payı 2 olur. Demek ki x yerine 2 gelmiş. O Denizli'de var.
Evet, geldik soru 9'a. Yine klasik bir soru. Buradaki işlemleri soldan sağa doğru yapacağız. Yani önce bir kere buradakilerin paylaşımından eşitleyeyim de kolay kolay toplarım. 5, 2, 5 ve 4. Bunlar yani 20'de eşitlenir. Bunu 10 ile, bunu 4 ile, bunu da çarptığında 5 ile. Burası 10 bölü 20. Burası 8 bölü 20. Burası da 5 bölü 20. İkisini toplayacağım. Bir kere paydalar 20. Onu biliyorum değil mi? 10 ve 8 toplarsam 18. Burada çıkaracağım. Payda 20. 8'den 5 çıkardım. 3. İkisini toplayacağım bir daha. Yine payda 20. 18 3 daha 21 bölü 20 oldu. O da Adana. Evet, geldik soru 10'a. Elif elindeki plastik topu ileri doğru fırlatıyormuş. Elif'in ilk bulunduğu nokta ile son bulunduğu noktadaki, yani topun daha doğrusu yatay uzaklığını soruyor. Yani buradakileri bana topla diyor kısaca. 12 bölü 27. Bunlar bir kere 3'te sadeleşir. Her zaman bakın sadeleşme yapın ki çok büyük sayılarla uğraşmayalım. 3'e böldüm 4, 3'e böldüm 9. 4 bölü 9. Şimdi ne yapacağım ben? 4 bölü 9, 1 bölü 3 ve 1 bölü 6'yı bir kere toplayacağım. Bunların paydasını eşitlemem lazım. 18'de eşitlenir bunlar. Bunu 2 ile, bunu 6 ile, bunu 3 ile. Bir kere payda artık 18. Onu yazalım ortak olarak. İlk pay kısmından 4 kere 2 8 geldi. Artı. İkinciden 6 kere 1 6 geldi. Artı. Son olarak da 3 kere 1 3 geldi. Payda 18 topluyorum. 8 6 daha 14 3 daha 17 bölü 18 yaptı. O da C şıkkında var. Evet, ilk testi bitirdik gençler. Diğer testlerde görüşürüz.